Buyurun Sayın Gergerlioğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. E, bu cezaevlerindeki uzun süreli yatan e, mahpusların e, tekrar şartlı tahliyelerinin verilmemesi çok önemli bir sorun ve e, gerçekten hem kendileri hem mahpus yakınları için çok e, büyük sıkıntılar oluşturuyor. Büyük bir inat var. Bakın bazı örnekler üzerinden gideyim. E, mesela Soydan Akay bir kanser hastası e, ikinci kez altı ay erteleme almış ve ağırlaştırılmış müebbet mahpusu olmadığı halde altı yıldır tek kişilik hücrede. Ee, yine Karabük'te Adem Oktay isimli bir mahpus. Ee, bakın e, gözlem kurulu kararına bakınca gözlerinize inanamayacaksınız. Diyor ki e, iyi halli değildir. Niye iyi halli değilmiş? Belgeleri de gösterebilirim. Diyor ki e, görüşlerde ailesi ile görüşmüyor. E, bundan dolayı iyi halli olmadığına kanaat getirdik. İki yıldır ailesiyle görüşmüyor. Bu yüzden iyi halli olmadığını düşünüyoruz. Karar metni bu. Bitmedi. Görüşte diyelim ki açık görüş. Diğer mahpusun ailesi gelmiş. Bir şekilde selamlaşıyorlar. Merhaba, nasılsınız falan. Efendim e, disiplin cezası. Ve iyi halim bozuluyor. Bitmedi. Bakın bir örnek. Eskişehir Aştepi cezaevinden Mehmet Paksoy gözlem kuruluna gelmiş. Yani e, belki günlerdir, aylardır bekliyor. Gözlem kurulunda hakkında adil bir karar verilecek. Fakat olumsuz karar verilmiş. Neden ne? Gözlem kuruluna şalvarla gelmiş. Alışılagelmiş kıyafetle gelmemek yüzünden iyi halli olmadığına karar verilmiş. Hepsi belgeleri var. Ya olacak iş mi bunlar arkadaşlar? Yani gülsek mi ağlasak mı? Bakın olacak işler değil. Veyahut da az kitap okudun, çok kitap okudun. Suyu e, fazla kullandın. Yani öküzün altında buzağı arama e, taktikleri. Yani neye sığar bu? Anlamak mümkün değil. Ve cezaevlerine göre de bu muameleler değişiyor. Cezaevlerini biliyorum. Mesela geçtiğimiz günler Kayseri cezaevine gittim. Bakın orada genel olarak çok fazla bir zorlama yok. Denetimli serbestlik ve şartlı tahliyeler az çok veriliyor. Fakat Sincan cezaevine gidiyoruz. İnanılmaz bir şekilde zorlamalar var. Yokuşa sürmeler var. Özel pilot bir cezaevi ilan edilmiş resmen. Sincan cezaevi.
Yani bu uygulamaları görünce bakıyorsunuz bunlar yasal değil. Ee, bir takım yukarıdan gelen talimatlarla e, tahliyeleri geciktirin emri verilmiş ve tahliyeler geciktiriliyor. İyi de e, yani nereye kadar gidecek bu? Sincan cezaevinde on dört kadın mahpusun on dördüne de e, şartlı tahliyesi uzun süredir verilmiyor. İnatla verilmiyor, yokuşa sürülüyor e, ve bu devam ediyor. Yine e, Yusuf Kerim yasasını geçtiğimiz e, yıl çıkarmıştık biliyorsunuz. E, çok uğraş vermiştik bununla ilgili. Mahpusların hasta çocukları e, var e, ve çocuklar ölüme yaklaşmış durumda. Kanser hastası çocuklar. Uzun süre konuyu gündem etmiştim ve en sonunda Yusuf Kerim Sayın isimli çocuğumuz için bir yasa çıkarılmıştı mecliste. E, Ewing sarkom hastasıydı ve e, annesi cezaevindeydi. Yıllar sonra çıkacaktı ama çocuğun süresi azdı. Çocuk iki üç ay içinde ölecekti. E ne yapalım? Beklesin diyorlardı. Annesini beklesin. E tamam da e, ne olacak? E, e, çocuk ölecek. E, annesinden ayrı. Çocuk annesi yanında olmadığı için hastalık hızla ilerliyor. Böyle bir ikilem içindeydik. Bize o zaman da e, bunu gündeme getirdiğimiz zaman hep şu söylendi. Kardeşim yasalara uyacaksın. Yasalar böyle işte. Yasalarda bu böyledir. Ne yapalım? Yasalar izin vermiyor. Ya böyle yasayı ne yapayım ben? Yasa değişebilir. Elimizle yapıyoruz şu anda yaptığımız gibi. Ve uzun bir süre bu çocuk mağduriyet yaşadıktan sonra yasa çıkarıldı mecliste. Ee, çocuk annesine kavuştu ve iki üç ay sonra e, en azından annesine kavuşmuş olarak hayatını kaybetti. Fakat mesele bitmedi. Daha böyle bir sürü çocuk var. Kanser hastası, Down sendromlu, engelli, otizmli bir sürü çocuk var. Ve fakat yine e, idare direniyor. Tamamen insani bir konu. Bakın Eskişehir cezaevinde Özlem Sarıçelik. on bir yaşında Down sendromlu çocuğu var. Sinem, Elif Sinem. Ee, çocuk hasta, altına kaçırıyor, bezleniyor. Ve e, bakın e, e, ve e, Sayın, Sayın Başkan, insani bir konu anlatıyorum. Sayın Vekilim, bakın bur- burada Yusuf Kerim yasasının genişletilmesiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi bakın mağdur insanlar var. Siz o mağduriyeti hissetmeyebilirsiniz. Burada insani bir durum var. Rahatsız olmayın. Ben burada çocuklar için konuşuyorum Sayın Vekil. Siz niye rahatsız olup duruyorsunuz? Ya on on bir yaşındaki, sekiz yaşındaki çocuklar için yasa, yasayla ilgili bir gündem yapmaya çalışıyorum. Bakın bir yasa çıkarıldı ve bu yasa uygulanmıyor bile.
Beni dinlerseniz anlarsınız Sayın Vekil. Bakın Özlem Sarıçelik on bir yaşında Down sendromlu çocuğu var. Ee, ve bu çocuk hasta, ileri derecede hasta. Adli tıp raporu üç kez, bakın üç kez, Türkiye nasıl bir yer dinleyin ki anlayın. üç kez Adli Tıp Kurumu raporu e, bu çocuğun annesinin infaz erteleme alması e, kararını vermiş. Üç, üçünde de Sayın Başkan lütfen e, konuyu anlatacağım. Yani burada çok insani bir konu anlatıyorum ama bazıları rahatsız oluyor ve ben buna çok e, üzülüyorum gerçekten. Ya bir çocuğun sağlık durumundan bahsediyorum. Down sendromlu, otizmli, engelli çocuklardan bahsediyorum ya. Yani el insaf diyorum size. Bakın diyorum ki çocuk e, hasta. Annesi infaz ertelemeyi almayı hak etmiş. Adli Tıp Kurumu üç kez, e, üç kez e, infaz erteleme vermiş. Tek bir kişinin keyfine kalmış. Eskişehir savcısı infaz erteleme vermiyor. Efendim güvenlik gerekçesiyle diye veriyor. Şimdi bun, bunun gibi bir sürü örnek var. Şimdi biz diyoruz ki özetle Sayın Vekil biraz dinleyin ya, biraz vicdanınız olsun ya. Böyle vicdansızlık etmeyin ya. Bundan dolayı zaten bu haldesiniz. Mütekebbir bir haldesiniz. Müstekbir bir haldesiniz. Büyükleniyorsunuz. Karşınızdaki aşağılamaya çalışıyorsunuz. Ben mazlum insanlardan bahsediyorum. Bakın ben size diyorum ki bu çocukla ilgili yasanın genişletilmesi gerekiyor. Şimdi yasa diyor ki on sekiz yaşına kadar olan engellilerle ilgili bir husus var. Şimdi engelli çocuğun yaşı olmaz. Engelli çocuğunuz var mı yok mu bilmiyorum. Çevrenizde engelli çocuk görüyorsunuzdur. Engelli çocukla ilgili bu yasa çıktı ama eksik çıktı. Anne sadece annelere tahsis edildi, babalara doğru genişletilmesi gerekiyor bir. İkincisi yaş sınırı on sekiz yaş olarak belirlendi. Ama engelli çocuğun yani otuz yaşında bile olsa beş yaşındaki çocuk gibidir. Şimdi bu, bu, bu noktada ben mutlaka bunun bir gündem edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu yasada yok. Aslında niye, neden yok olduğunu konuşmamız lazım.
Ya gidin basın toplantısı yapın gündem yapacaksanız.
Neden yok böyle bir yasa?
Sayın Vekil, yani gidin basın toplantısı yapın.
Şimdi e, engel engelli çocuğun, ya lütfen ben sizin sözünüze e, e, karışmıyorum ya.
Burada tartışılacak bir sürü maddemiz var.
İki dakikada bitiriyorum ya. Ne kadar sabırsızsınız.
İki dakika başkanım, iki
Ne kadar vicdansızsınız ya. Allah aşkına
Bu kadar
dakika oldu. On
ilk defadır
hukuksuzluk var demek
dakika, on
da
ki.
dakika oldu ya.
konuştuğumda da bu kadar itiraz ettiniz.
On dakika oldu.
Ya mazlum hasta çocukların durumundan bahsediyorum ya. Siyasi bir konudan da bahsetmiyorum.
Yani teklifle
Vallahi vicdanınızı kaybetmişsiniz ya. Ya iki dakika beklemiyorsun. Bak şu ana kadar benim konuşmam bitecekti. Ben diyorum ki Yusuf Kerim yasası genişletilsin diyorum. Sadece annelere tahsis edilmesin bir. Bu yasayı meclis yaptı. Ama eksik yaptı diyorum. Ve bundan dolayı bir sürü çocuk, anne perişan durumda diyorum. Bu e, yasadaki yaş sınırı kaldırılsın. Sadece annelere tahsis etmesi kaldırılsın ve Adli Tıp Kurumu'nun kararına rağmen savcıların bu denli inisiyatif almasının önüne geçilsin. Üç kez Adli Tıp Kurumu karar almış. Orada Eskişehir savcısı oturmuş. Üçünde de reddediyor ya. Basit bir şeyi reddetmiyor. Koca Adli Tıp Kurumu'nun raporunu reddediyor. Sayın Vekil tamam, çok mutlu olun. Konuşmamı da bitiriyorum. Başınız göğe ersin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gergerlioğlu.
El insaf ya. İki dakika bekleyemiyorsunuz. Ne sabırsızlık bu ya. Niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz?
Buyurun.
Sayın Başkan, e, madde